Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yarış dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Malum MotoGP şampiyonasında sezonun birinci yarışı Katar'da gerçekleştirildi. Hemen ardından nereye dönüyoruz? Superbike'a dönüyoruz. Superbike'da milli sporcularımızın da olduğu yarışlar ikinci ayak için Barcelona Catalunya pistine gidiyor. Hemen şöyle ekrana getirelim. Sıradaki pistler bunlar. Öncelikle nerede olacağız? Avustralya sonrasında sıradaki randevu Pirelli Catalunya Round. Yani Pirelli Catalunya ayağında. Catalunya nerede? İspanya'da, Barcelona'da arkadaşlar. İspanya, Barcelona'da yarış var. 22-24 Mart tarihlerinde. Yani yaklaşık 12 gün kadar kaldı diyebiliriz. Fakat bunun öncesinde şunu da söylemek lazım. Aynı pistte 14-15 Mart'ta testler var. Yani milli sporcumuz 14-15 Mart tarihlerinde Katalunya pistinde testlerde olmuş olacak. Ve daha sonrasında hemen hafta sonunda yani 22-24 Mart tarihlerinde de yarışımız var. Aynı pistte. Aynı neresi gibi? Avustralya'da olduğu gibi öncelikle bir test, ondan sonra da yarış meydana gelmiş olacak. Fakat bu yıl bir şeyden müzdaribiz. Neyden müzdaribiz? Gerçi birçok şeyden müzdaribiz ama şu anda o hafta sonunda şöyle bir olay var. Aynı zamanda 22-24 Mart tarihlerinde Portekiz'de de MotoGP şampiyonasının ikinci ayak yarışı var. Yani MotoGP şampiyonasının Portekiz ayağı ile Dünya Superbike Şampiyonası'nın Barcelona ayağı aynı güne denk geliyor. Böyle bir durum var. Yani yarışla dolu bir hafta sonu diyebiliriz. Önümüzdeki 22-24 hafta sonu için. O noktada tabii ilginç bir durum var. İki organizasyon da aslında Dorna'nın ama bu iki yarışı da nasıl oldu, neden oldu bilmiyoruz ama aynı tarihe denk getirmeyi de başarmışlar. Üzücü bir durum motosiklet severler için. Aynı tarihte böyle iki yarışın birden olmuş olması. Fakat inşallah <laughs> güzel olacaktır diye düşünüyorum. En azından şunu söylemek lazım. Yarış saatlerine baktığımız zaman mesela pazar günü Türkiye saatiyle 4'e denk geliyor. Akşam saat 5.15'te de Süpersport'un yarışı var. MotoGP tarafında yarışlara baktığımızda da pazar günü 3.15'te Deniz'in yarışı var. Moto2 yarışı var. 5'te de MotoGP yarışı var. 3.15 Moto2, 5 MotoGP. 4'te de yani ikisinin arasında da Superbike Toprak Razgatlıoğlu'nun yarışı var.
5.15'te de Süper Sport. Yani Süper Sport'ta MotoGP tarafı birbiriyle biraz çakışacak. Yani bu kadar da nasıl söyleyelim bunu bilemiyorum da. Acemi mi diyelim ne diyelim bilemedim. Çuvallamışlar mı? Size bırakıyorum. Sizce birazcık organizasyon çuvallamış mı arkadaşlar? Siz söyleyin. 14-15 Mart tarihlerinde Toprak Razgatlıoğlu Barcelona'ya gidiyor. Motosikletin bu kırılması sonrasında ilk defa motosiklette buluşmuş olacak Toprak Razgatlıoğlu. Barcelona'da, Katalunya'da buluşmuş olacak. Çok önemli bir test. Neden? Çünkü aynı yerde yine yarış olmuş olacak. Motosiklete giderek alışmaya devam ediyoruz. Daha da iddialı olmaya başladık. Özellikle o motosikletin kırıldığı son yarışta Toprak, abi kendim gibi artık kullanmaya başladım. Motor kırıldı. Beklemiyorduk böyle bir şey olmasını. Yani ben beklemiyordum ama takım bekliyor muydu dersen takım da beklemiyordu abi dedi. Yani şöyle bir durum var. Hiç kimse bunu istemez arkadaşlar. Bazen bizden çok fazla tepki gösterenler var olaya. Sanki BMW kendisi bunu yapmış, bilerek isteyerek böyle bir şey yapmışlar gibi. Öyle bir şey yok tabii ki. Böyle bir şey olamaz da. Çünkü bu noktada hiç kimse böyle bir iş yapmaz. Yani hiçbir takım böyle bir şey yapmış olmaz, yapmış olmak istemez. Çünkü kendi markasının reklamı oluyor nihayetinde. Dünya Superbike Şampiyonası da kendisini göstermek için çok iyi bir mekan takımlara. Bu noktada BMW takımı da daha da çalışıp daha da sağlamlaştırıp ya da nerede nasıl bir hata olduğunu bulup o hatayı giderip yeniden piste dönecektir. Ve Barcelona yarışında işin açıkçası işimiz zor görünüyor diye düşünüyorduk. Fakat şunu da hatırlamak lazım. Barcelona'da önceki yıllarda neler olmuş bitmiş. Mesela 2023 yılının Barcelona yarışının sonucuna hemen hep birlikte bakalım. 2023 yılında Barcelona'da Bautista yarışları kazanmıştı. Alvaro Bautista birinci yarışı kazanıyor. İkinci yarışta Toprak Razgatlıoğlu 2, Jonathan Rea 3. Superpole yarışını Alvaro Bautista kazanıyor. Superpole'de de Toprak Razgatlıoğlu 2, takım arkadaşı Andrea Locatelli 3 ve ikinci uzun yarışta Alvaro Bautista birinci, Toprak Razgatlıoğlu yine ikinci, Michael Ruben Rinaldi üçüncü. Şöyle bir şey olmuş. Bütün yarışları Alvaro Bautista Katalunya'da kazanırken Toprak da buradaki bütün yarışları ikinci sırada tamamlamış. Sadece üçüncü basamaktaki isim değişmiş. Ne oluyor? Öncelikle Jonathan Rea çıkıyor. Sonra Toprak'ın takım arkadaşı çıkıyor kısa yarışta. Uzun yarışta da bu defa Bautista'nın takım arkadaşı Ducati ile piste çıkmış. Yani Katalunya'da şöyle bir sıkıntımız vardı. Bu düzlükteki hız bize yetmediği için birinci olamıyorduk. Ama sürücülerin kalanından da iyi olduğumuz için ikinciliği en azından burada almıştık 2023 senesinde. Bu sene neler olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ama onun öncesinde 14-15 Mart'ta söylediğim gibi burada testler gerçekleştirilecek. Testlerde ben var mıyım? Bunu merak eden, soran birçok arkadaşımız oldu. Özelden de yazanlar oldu. Sevgili arkadaşlar, zaten yarışın kendisine gitmek bile zor. Bu yüzden yani biz gücümüzü yarışa saklamaya çalışıyoruz. Bu noktada ne yazık ki şimdilik testlere gidemeyecek gibi görünüyoruz. Testlere de zaten bugün ayın 12'si, yarın 13 dersek 14'ünde testler zaten başlamış olacak. Çok az kaldı. Bu noktada MotoGP tarafından da bazı haberler var sevgili dostlar. MotoGP'de de biliyorsunuz son yarış, yeni sezonun ilk yarışı gerçekleştirildi ve bu ilk yarış sonrasında ilginç demeçler ortaya çıkmaya başladı. Öncelikle 14 saniye kadar yarış geçtiğimiz yıldan daha hızlı ve bu çok önemli. Demek ki hız giderek artmaya devam ediyor. Haberler tarafında Pedro Acosta konuşuluyor. Pedro Acosta'nın bir ara dördüncülüğe kadar çıkmış olması, üstelik de Marc Marquez'i geçerek dördüncülüğe kadar çıkmış olması oldukça ses getirdi MotoGP tarafında ve Marc Marquez için güzel sonuç dendi ama kendisinin çok da mutlu olduğunu sanmıyorum. Çünkü hedefinin kürsü olduğunu biliyordum burada. Biz de zaten birçok anket yaptık. Özellikle Instagram hesabımızda Marc Marquez sizce kürsüyü alacak mı? Birinci olabilir mi? Ya da ne olur şeklinde. Yarıştan sonra da sizce yeterli midir? Daha mı iyi olmalıydı? Yoksa Pedro Acosta'ya geçilmesi kötü mü oldu şeklinde böyle bazı sorularla sizlerin de nabzınızı ölçmeye çalıştık. Yani Acosta birazcık Marc Marquez'in karizmasını bir hafif çizdi ama Allah'tan ki Marc Marquez geri geçti ve o noktayı biraz toparladı. Acosta yarış sonrasında bu durumla ilgili 15 tur kadar rüya gördüğümü düşünüyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Yani İspanyol pilot diyor ki rüyada gibiydim. Bırakmasa belki de lastikleri bitmese kürsü bile görebilecek bir noktadaydı. Brad Binder hemen yarıştan sonraki konuşmasında az daha ön tarafı kaybetmiştim. Belki de inanılmaz idiot bir şekilde diyor kendisi ama işte Türkçe çevirecek olursak böyle bir aptalca diyelim biz ona, yine böyle yumuşatalım. Aptalca bir şekilde neredeyse düşüyordum şeklinde böyle bir açıklaması var. Jorge Martin ikinci oldu biliyorsunuz. Jorge Martin de diyor ki şimdiye kadar sezona en iyi başlangıcımı bu yarışta yaptım diyor. Yani daha önceki yarışlarda bu puanı toplayamamıştı. Zaten ne demişti? Evet, Bagnaia birinci oldu ama puan durumuna baktığımızda ilk 3 pilotun birbirini sadece 3 puan ayırıyor. Onlar da yani birbirine çok yakın ve her şeyin olabileceğini Aslında her şeyin değişebileceğini bize söylüyorlar. Bu noktada yani puanlamaya baktığımızda Bagnaia 31 puanla, hatta ben size şunu şöyle paylaştırayım. Bagnaia 31 puanla lider, Brad Binder 29 puanla ikinci ve Jorge Martin 28 puanla 3. sırada. Onları da 18 puanla, yani önündeki Jorge Martin'in 10 puan arkasından Marc Marquez takip ediyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Değil mi? Görebiliyorsunuz. Yayını beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Ayrıca sorularınız varsa da iletmeyi unutmayın. 2 gün sonra Toprak Razgatlıoğlu piste çıkıyor arkadaşlar. Ve Barcelona'da yeni sezon için hazırlanmaya başlayacak takımla birlikte. Ben de inşallah 22'sinde başlayacak olan, yani bugün itibariyle henüz 10 gün olmuş oluyor. 10 gün var. 10 gün sonraki yarışlarda bulunmaya çalışacağım. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Langona'yı görüyorum. Selamlar. Hoş geldin abicim. Umarım keyifler yerindedir. Herkese çok selamlar. Şimdi bakabiliyorum chat'e. Chat'i şimdi görüyorum. Yazılarınız bu arada ekranımızda da çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Alfi demiş ki Ducati hep zirvede, bıktık vallahi demiş. Yani Ducati işin açıkçası Superbike'da da bu gördüğünüz MotoGP takviminde de sıralamasında da şu son 3 senedir lider. Yani herkesin geçmeye çalıştığı motosiklet olmuş oldu. Yani bu Ducati'nin tabii ki büyük bir başarısı. Ducati ekibi çok çalışıyor bunun için ve bu çalışmalarının da karşılığını işin açıkçası şu anda bulmaya başladılar yeni yeni. MotoGP tarafında Ducati 8 tane takım, 8 tane motosikletle mücadele ediyor. Bu da oldukça büyük bir avantaj sağladı geçtiğimiz yıllarda Ducati'ye. Ve tabii ki bu noktada burada sağlanan avantaj Superbike'da ve motosikletin genel gelişiminde de etki etti. Şu anda ekranınızda Pirelli Catalunya Round 22-24 Mart Pirelli ismiyle görüyorsunuz. Sıradaki yarış işte burası arkadaşlar. Yukarıdaki banner'da, Dünya Superbike Şampiyonası'nın banner'ında kafada tabii ki şampiyon pilot Bautista var. Hemen yanında toprağı, onun yanında da yeni Yamaha şapkasıyla orada Jonathan Rea'yı görüyoruz ama Jonathan Rea'yı bugün, bu yıl daha doğrusu bu gidişle eğer kendisini düzeltemezse, ki şu anki durumunun görünümü çok kötü, kürsüde pek göremeyiz gibime geliyor. Sizce Jonathan Rea'yı kürsüde bu sene görür müyüz? Size de bunu ben sormuş olayım. İlk yarış sonrasında biliyorsunuz oldukça kötü yarış geride bıraktı. Hatta ankete onu hemen yazıyorum. Anketi başlattım. Cem Uyumaz burada. Cem selamlar, hoş geldin. Desteğin için de çok çok teşekkür ediyorum. Toprak BMW'de çok güzel şeylere imza atacak. Emin olun.
Rahat olun ve arkanıza yaslanın, keyfini çıkarın demiş. İlk yarış sonrasında ben de öyle düşünüyorum. Hatta hatırlarsanız ben ne demiştim? Yani kürsü kesin, bir tane de birincilik bekliyorum ben demiştim. O birinciliğin geleceğini düşündüğüm yarışta ne yazık ki motosiklette teknik arıza nedeniyle yarış dışı kaldık. Bu da bizim canımızı sıktı tabii ki ama yapacak bir şey yok. İşte en azından kendimizi şöyle avutuyoruz. Sezonun başında olmuş olması bu durumu yani canımızı daha sıkıyor. Neden? Bu sorunun en iyi şekilde giderilip yarış sezonu içerisinde tekrar başımıza gelmemesini sağlamaya çalışacağız. Yani BMW'nin ne kadar çalıştığını testlere gidebilseydim şu 14-15'inde biraz daha iyi görmüş olacaktım yerinde ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bazen de böyle oluyor. Zaten elimizden geldiğince yarışlarda öncelikle Toprak'ın ve milli sporcularımız Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu'nun yanında olmaya çalışacağız. Bakalım, göreceğiz. Ama BMW'nin bu sübaplarla ilgili bu yani diğer deyişle valfleri en iyi şekilde yaptığını düşünüyoruz işin açıkçası. Onunla ilgili de genel şeyi bakacağız. Göreceğiz neler olup neler bittiğini. Sorularınıza geçiyorum bu noktada. Herkese iyi Ramazanlar bu arada. İslam dünyası içinde kutlu olsun şimdiden. İnşallah sağlıklı, mutlu nice bayramlara. Orucun yararlarını da biliyorsunuzdur mutlaka. Mümkün olduğunca tutmaya çalışmakta fayda var. Böyle söyleyelim. Katalunya çok düzlüğe sahip pist herhalde. Toprağın birinci olması için bir engel yok bana göre demiş Ahmet Tezel mesela. Hemen Katalunya pisti nasıl bir pistmiş onu ekrana yansıtıyoruz. Şurada bakın track infomuz var. Katalunya işte böyle bir pist arkadaşlar. Sizlerin de ekranında şu anda burası var. Katalunya pisti ile ilgili detaylara geçecek olursak 4657 kilometre uzunluğu var gördüğünüz gibi 14 tane virajdan oluşuyor. 8 tanesi sağ, 6 tanesi sol viraj ve bu pistte 2 tane büyük düzlük var. Bu noktada şöyle yapacağım. Bakın Superbike'da bazen yeterince iyi çalışmıyorlar. Aynı firma nasıl böyle bir şeyler yapabiliyor? Bunu da bilemiyoruz. Fakat zaten yeni satın alım durumları da var. O yeni satın alım gerçekleşirse belki de bazı işlerde değişecektir diye düşünüyoruz. Mesela diğer tarafta şimdi size şöyle bir kıyaslama yapmanız için iki ayrı menü arasında sizi dolaştıracağım. Şöyle bakın, şunu ayarlıyorum önce. Şimdi şu anda gördüğünüz ekran Superbike'daki Katalunya yani Barcelona'daki pistin detayları, info. Şimdi size aynı infoyu MotoGP tarafından vereceğim. Yani bu kadar çok Zor olmamalı. Bakın buraya geçtik. Orada da geçti mi? Aynen orada da geçti. Burada da bakın ne kadar net. MotoGP, Moto2, Moto3 kaç tur üzerinden gerçekleştiriliyor yazmış. Kırmızı bayrak sallanırsa kaç tur üzerinden gerçekleşecek yarış bu yazılmış. Ve 111.77 kilometre olduğu burada belli edilmiş. Yani yarışın kaç kilometre olduğuna dair. Ve burada da bilgiler var. Bakın 4660 kilometre demiş. 12 metrelik bir genişliği var pistin denmiş ve longest straight yani yarışın düzlüğü 1047 metre. Bak buradan bunu copy diyorum arkadaşlar. Bak ben yaptım ya. Bak copy dedim. Tamam durdu. 8 sağ 6'da sol viraj var. Bu kadar. Info bu. Pistin infosu bu. Şimdi nereye geçeceğim tahmin edersiniz. Şimdi arkadaşlar nereye geçiyorum? Dünya Superbike sitesine geçiyorum. Dünya Superbike Şampiyonası'nın resmi web sitesine geçiyorum. MotoGP'den. İşte buradayım. Start finish düzlüğü burada yok. Ben de copy paste'te sağ tıkta var. Şu an buraya koysam olacak ama koydurtmuyor tabii ki sistem. Yani bu kadar basit. Bunu buraya yazamıyor olmak bile garip işte. Yani birazcık salla başı al maaşı gibi yapılıyor bazı işler ama yapacak bir şey yok. Neyse. Yarış yine Red Bull TV'den yayınlanacak bütün sezon olduğu gibi. Dünya Superbike Şampiyonası'ndaki bütün yarışları Red Bull TV'den izleyeceğiz sevgili dostlar. Fakat şunu söyleyelim. Yarışlar Red Bull TV'de dedik. MotoGP zamanında inanılmaz tepkiler geldi bize. Ya hakikaten insanlar şey diye düşünmüş. Bütün yarışlar Red Bull TV'de. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani Dünya Superbike Şampiyonası yarışları Red Bull TV'de. Bu kadar. Aynı şekilde Supersport yarışları da Red Bull TV'de. Sıralamaları duruma göre yorumsuz bir şekilde gösterecek ya da göstermeyecek. Onlar önümüzde belli olacak. Bu pistte BMW ile Ducati vs atar diğer markaların şansı az gibi demiş Ahmet Tezel. Evet, bu pistte uzunluk 1 kilometrenin üzerinde. Bunu buraya yazmamışlar. Bu gördüğünüz pist ekranında bu yok ama bu pistteki uzunluk arkadaşlar tam olarak 1047 metre. 1047 metrelik uzunluk işte geçtiğimiz yıl bizi mahvetmiş. Biz Katalunya'da şimdiye kadar son 3 yılda yarış kazanamamışız. Şansımız yaver gitmemiş. Toprak da çok iyi şeyler söylemiyordu burayla ilgili ama Yamaha'dayken söylemiyordu. Yamaha burada son hızda çok ama çok dezavantajlı olduğu için ciddi bir süre kaybımız var. Fakat şu anda bu süre kaybımız olmayacak bu sene BMW ile ve inşallah daha hızlı bir şekilde burada pistte olmuş olacağız. Bu gördüğünüz düzlük bakın 1047 metre bizi mahvediyordu. Sonundaki dönüş tam bizlik. Güzel bir stop go şeklinde maksimum fren tam sağ, sonrasında hemen tekrar bir daha sol, geniş bir viraj şeklinde devam ediyor. Ve sonra yine bir sol viraj öncesinde sert bir viraj var. Hafif sol ve tekrar bir sert sol var. Oradan gidiyor. Tekrar İlerlediğimizde bu 9. virajı geç, 10. viraj bakın sola doğru sert bir viraj daha. 12. viraj böyle sert değil gibi gidiyor ama sonu böyle sert biten bir viraj. Ondan sonra da bir sağ sağ virajla zaten hızlı bir şekilde start finish'e bağlanıyoruz. Bu pist işin açıkçası stop go şeklinde giden, yani dur kalk hızlan şeklinde o tarzdaki motosikletlere biraz daha gülen ama bu geniş birkaç tane viraj sayesinde birinci sektör ve bu ikinci sektörde biraz da o motosikletlere de o tarafa da göz kırpan bir pist burası. Bu sene ben burada şu testler iyi giderse bu defa şeytanın bacağını kıracağımızı düşünüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz ama burada güzel bir sonuç neden elde etmeyelim? Şu an itibariyle bu bence olabilir. Bu noktada bir de hemen orasının öncesinde arkadaşlar sonuçları sizlerle paylaşacağım. Bakın Alex Lowes 50 puanla şu anda lider. Nicolo Bulega 41 puanla ikinci. Andrea Locatelli 29 puanla üçüncü. Andrea Iannone yine 29 puanla dördüncü ve Alvaro Bautista 27 puanla beşinci. Danilo Petrucci 24 puanla 6. Dominic Aegerter 19 puanla hemen önümüzde 7. ve biz 18 puanla 8. sıradayız. Hemen arkamızda bir diğer BMW pilotu Michael van der Mark takım arkadaşımız 16 puanda ve onun arkasında bir diğer BMW pilotu Garrett Gerloff 15 puanla 10. sırada bulunuyor. İlk 10 bu şekilde şu anda Dünya Superbike Şampiyonası'nda. Tabii bakın şurada 18 puanımız var ama biz şu yarıştan yani en ama en kötü olarak 3. bile olmuş olsaydık, yani 3.'ye 16 puan veriyorlar arkadaşlar. Buraya 16 puan eklediğimizde 34 edecekti puanımız ve 34 puanla bakın burada Andrea Locatelli'nin önüne Nicola Bulega'nın 34 puanla işte kaç 7 puan arkasında 3. sıraya yerleşmiş olacaktı. Ama işte yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Bundan sonrasını tekrar neler olup bitiyor göreceğiz ama sıradaki yarış artık Avrupa'ya gelmiş oldu. Toprak Avrupa yarışları benim için Assen'de başlayacak abi dedi. Bunu da size söyleyelim. Neden böyle söylüyor? Dediğim gibi Barcelona bir türlü yüzümüze gülmedi. Bu Katalunya pisti bir türlü bizim yüzümüze gülmedi. İnşallah bu sene orada bir mutlu olmayı deneyeceğiz. Bakalım neler olduğunu göreceğiz. Bu arada şampiyonada Barcelona yarışından sonra yine bir ay kadar boşluk var. Bu sefer Nisan'da Pirelli Assen Dutch Rounds 3. ayak yarışı yapılacak orada. Ve sonra yine aşağı yukarı bir ay kadar boşumuz var. 4. ayak içinde bu sefer Emilia Romagna İtalya'ya gitmiş olacağız. Hemen chat'e dönüyorum. Chat'te neler olup bitiyor? Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım sevgili dostlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde ankete katılımlarınız ne durumda bilmiyorum, göremedim. Şimdi oraya bakacağım. Hemen o tarafa hatta bir bakıyorum. Jonathan Rea bu sene kürsüde görür müyüz dedik. Jonathan Rea'yı bu sene kürsüde görür müyüz? Neredeyse kafa kafaya. %58 evet, %52 hayır demiş. Şimdilik 150'den çok oy var. Yani katılım da gayet yüksek. Demek ki Jonathan Rea'yı bir kürsüde görürüz abi diye böyle bir düşünce var. Ama arkadaşlar bakın, Jonathan Rea eğer fiziksel olarak böyle bir hasar aldı son yarışta ama iyileşecektir illaki. Ama mental olarak bir sıkıntı içerisine girerse işte o zaman erken emeklilik bile gelebilir. Bunu da kenara yazın. Yani ben kafamı dinlerim, oraya giderim, salla başı al maaşı yaparım, Yamaha'dan para kazanırım diye gitti ama işler istediği gibi olmayacak gibime geliyor benim. Hep birlikte göreceğiz. Eğer yeniden toparlanabilirse iyi şeyler yapabilir. O kalite onda var ama yıllarca şampiyonluk yaşamış bir pilot için şu andaki bu can sıkıcı durumun yaşanıyor olması hiç ama hiç iyi değil. Şimdi kısaca hemen hızlıca yorumlarınızı okuyacağım. Bakacağım kimler neler yazmış. The Mechanic demiş ki ZX-10RR bu sene boş değil demiş. Abi aslında hiçbir zaman boş olmadı ama bu kısıtlamalar falan Kawasaki'nin birazcık canını okumuştu. O kısıtlamalar kalkınca Kawasaki aynı şekilde bir de pist faktörü de var tabii ki. Bu geçtiğimiz Avustralya pistini Alex Lowes çok seviyor ve orada yani kafaya oynamayı başardı. Tabii ki Jonathan Rea'nın eski takım şefinin artık Alex Lowes'un şefi olduğunu da unutmayalım. Bunu da ince bir detay olarak söylemiş olalım. Recep Arman, Toprak'ın Redding'i darmaduman <laughs> ettiği yarış 2021'de demişti biraz önce. Onu konuşuyorduk. Alex Lowes, Lowside sezonunu açar umarım. Toprağa denk gelmez. Arkadaş çok sever yayında birisini yanında birisini götürmeyi demiş Ahmet Tezel. Caner Tokluk demiş ki BMW düzlükte iyi ama virajlarda Yamaha'ya göre daha yavaş değil mi? O noktada piste göre ve viraja göre iş değişiyor. Hemen Caner teşekkürler bu arada o soru için de. Lastiği de çok yiyen demiş aynı şekilde mekanik. BMW'deki bir lastik sıkıntısının olduğunu pilotlar zaten hep söylüyor. Testlerde zaten yarış simülasyonu yapıp bu lastik konusunda neler yapılabileceğine, ayarların ne kadar iyi olabileceğine bakmaya çalışıyorlar. Bu Barcelona'daki önümüzdeki 2 gün içerisindeki o testlerde de büyük olasılıkla defalarca yarış simülasyonu yapılacaktır, yapacaklardır ve lastiklerin ne kadar dayandığını orada görmeye çalışacaklardır. Bundan da haberimiz olacak.
Onun dışında Yamaha düzlükte yavaş diye şikayet ediyorduk ama toprak virajlarda Yamaha ile farkını ortaya koyuyordu. BMW ile bunu henüz yapamıyor demiş. Tifosi Toprak Yamaha'yı hani bir yıl boyunca uğraştıktan sonra adam edebildi, öyle söyleyeyim. Biz daha ilk yarışın sonrasında hemen böyle çok büyük şeyler beklememeliyiz. Ona rağmen büyük şeyler <laughs> bekliyoruz, ben bunu söylesem de ve bunları da Toprak bize gösteriyor. İlk yarışta ilk virajda Gerloff çarpmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hatta Rea zaten öndeydi. Puan olarak iyice açılmıştı. Şampiyon için umutlar azalmıştı demiş Egemen. Evet, Gerloff da çarptı ama burada daha önce Alex Lowes çarpmış ve bizi de götürmüştü. Hızlıca bakıyorum. Yamaha'da Locatelli birinci pilot durumuna gelmiş midir sizce? Rea'nın Barcelona'da nasıl bir sonuç alacağını çok merak ediyorum demiş. Ben bunu ne demiştim? Siz dedim gidin adamın teknikerlerini Rea'ya verin, adamı piste çıkarın, adam gelsin piste çıkacağım diyor. Kenarda eşofman diyeyim hatta, eşofmanlarını giyip böyle o kırmızılı bir tane şeyde güldür güldür de miydi var diye bir tane hoca. Ya onun gibi kenarda otursun. Ya abi Locatelli'ye sen bunu yaparsan Locatelli de daha çok hırslanır. Sana da ilk fırsat gününü göstermeye kalkışır. Bunu da yaptı. Hemen altlara doğru geçiyorum. Çok yukarıda kalmışım yine. Sevgili arkadaşlar, çok saati geçirmemeye çalışacağım. Testte bütün Superbike pilotları olacak. The Mechanic. Hemen sorunu cevaplayayım. Çok selamlar bu arada. Biri BMW'ye söylesin tutuşu biraz düşürürlerse <laughs> lastik daha geç biter demiş Savutay. Bu da güzel bir yorum oldu gider ayak. Sevgili arkadaşlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sponsorlarla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Prometeon sağ olsun bizimle ilgileniyorlar. Geçtiğimiz sezon 3 tane galiba yarışa Prometeon'la gitmiştik. Bu yılda benzer bir şey olabilir. Red Bull TV'de yarışlar veriliyor. Red Bull tarafında, Red Bull Türkiye'de sağ olsun destekçilerimiz arasında yer alacak. En azından bazı yarışlar onlarla birlikte olmuş olacağız ve daha iyi işler yapmaya çalışacağız. Fakat bu testlere şu anda gidemiyor görünüyoruz. Yani yapacak bir şey yok. İsterdik açıkçası ama elden gelmedi. Hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Testler bir yerden ne yazık ki yayınlanmıyor sevgili Tuncay Karaca, son dakika sorununu da gördüm. Onu da cevaplayayım. Testler ne yazık ki bir yerden yayınlanmıyor. Yani keşke olsa ama İşte biz gidersek onu daha çok paylaşmaya çalışıyorduk. Fakat orada şimdi Superbike'ı inanılmaz kurudu boğazım, konuşamıyorum, o kadar kötü. Acıyor artık. Niye böyle oldu bilmiyorum. Biz gidersek biz bir şeyler yayınlıyoruz ama bu sefer yarışta olduğu için hemen çok kısa zamanda Superbike'ın kameraları orada olacaktır. Highlights şeklinde bazı detaylar bize yansıtılacaktır. Bu şekilde söyleyeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımız olacak. Yarın yeni haberler gelirse yarın akşam da kısa bir yayın yapmayı düşünüyorum. Eğer olmaz ise zaten test günü her gün her akşam oradan detayları, bilgileri Toprak'tan ya da oradaki dostlarımızdan öğrenip sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Videoları beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Bu sayede kanalın daha da büyümesi ve sponsorlara ulaşmamız, bu sayede de sizlerin karşısına daha fazla, daha güzel işlerle çıkmamız sağlanacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar, iyi Ramazanlar.